Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın en düşük emekli maaşının asgari ücret düzeyinde olması gerektiğini söyledi. Yalçın, Temmuz'da memurlara yapılan sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zammın da güncellenerek tüm emeklilere yansıtılmasını istedi.
Asgari ücretin altında bir defa emekli maaşı olmamalı. sekiz bin yetmiş yedi T L'lik seyyanen zam güncel rakamla güncellenerek emeklilerin de gelirlerine yansıtılmalı diyoruz.
En düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesinde olması gerektiğini söyledi. Temmuz'da memurlara yapılan sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zammın tüm emeklilere yansıtılmasını istedi.
Yaşanan enflasyon ve fiyat istikrarsızlığı bu anlamda bizim de emekçiler olarak alım gücümüzü zayıflatıyor.
Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, Memur Sen'in sekizinci Büyük Türkiye Buluşması'nda konuştu. yedinci dönem toplu sözleşme kapsamının genişletilmesi çağrısında bulundu.
Tekliflerimizi dikkat ettiyseniz toplu sözleşmede uzun süredir eşel mobil üzerinden konuşuyoruz. Enflasyona yenilmemek, aldığımız altı aya varmadan kaybolmasın diye ya aylık eşel mobil ya da üçer aylık şeklinde olsun.
Yalçın, Temmuz ayında memurlara yapılan sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zammın emeklilere yansıtılmamasını eleştirdi. En düşük emekli aylığının da asgari ücret düzeyinde olması gerektiğini belirtti.
Emekli olmuş arkadaşlarımız meslekten emekli olmuş olabilir ama hayattan emekli olmadılar. Onun için emeklilerin alım gücü yükselmeli. Asgari ücretin altında bir defa emekli maaşı olmamalı. sekiz bin yetmiş yedi T L'lik seyyanen zam güncel rakamla güncellenerek emeklilerin de gelirlerine yansıtılmalı diyoruz.